Melih.
Ben departman perisi olarak geldim.
Ha, anladım.
Peris kim?
Seni aptal uzaylı.
Aha.
Seni aptal uzaylı. Beni niye uyarmıyorsun?
Lütfen kapıdan.
Sigara içmeyi biliyorsun. Ha buradan şimdi boş boş göl izle. Adam kural bilmiyor.
Ne oldu?
Ya bu derde girecek şimdi içeride. Uzaylı ya bu. Kulağı var mı yok mu bilmiyoruz. Bir baksın göl izlesin biraz.
Okey.
Sonra yok başım ağrıyor diyecek, bilmem ne diyecek. Baksana dişlerine.